Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü bilinçli farkındalık konumuz olarak yine herkesin kendine kıssadan hisse, hayat e, hikayesinde, yaşam yolculuğunda kendisine paya çıkarabileceği bir bilgelik hikayesi. Hikayemizin konusu eşek. Köyün yaşlı semercisi Bekir Usta ölmüştü. Tüm eşekler köy meydanında toplandılar, tepinmeye, oynamaya başladılar. Yaşlı hasta bir eşek duvar dibinde düşünüyor, düşünüyordu. Bu tüm tepinenler, oynayanlar, keyif çatan eşekler, bu eşeği, bu üzüntülü duvar dibindeki üzüntülü ve düşünen eşeğin yanına geldiler. Haberin yok herhalde, semercimiz öldü dediler. Buna biz seviniyoruz, sen niye sevinmiyorsun? Ne olmuş öldüyse? Artık sırtımız yara bere olmayacak. Özgür olacağız dediler bu debelenen, mutluluk naraları atan, anıran, keyif çatan eşekler. Öyle düşünüyorlardı. O düşünen, duvarın dibindeki düşünen eşek dedi ki nasıl bir özgürlükmüş bu? Semerci olmayınca artık sırtımıza semer yapılmayacak. Böylece sahiplerimiz bizimle yük taşımayacak, kırda bayırda işlediğimiz gibi dolaşabileceğiz diye seviniyoruz. Yaşlı eşek bunun üzerine güldü. O duvarın dibindeki düşünen yaşlı eşek bu eşeklerin böyle düşünmesine ve böyle bir düşünce içerisinde olmalarına karşı onlara güldü. Şaşarım aklınıza dedi. Bugün sevinçle tepineceğinize aslında benim gibi kara kara düşünüp yas tutmanız gerekiyordu dedi. Bekir Usta iyi kötü sırtımızın ölçüsünü biliyordu. Bizi rahatsız etmeyecek semerler yapmak için elinden gelen gayreti sarf ediyordu ve bize uygun semerler yapmaya çalışıyordu. Yarın bir acemi semerci getirirler bu insanoğulları. Sırtımız yaradan kurtulmaz, korkarım, ben bunun için düşünüyorum diye onlara kendi fikrini beyan etti. İyisi mi dedi, siz semerciden değil, eşeklikten kurtulmanın yolunu arayın. Siz eşek kaldıkça sırtınıza bir semer yapan bulunur. Ve siz eşek kaldıkça sizi yük hayvanı olarak illeki bir yük bindiren bulunur. Bundan dolayı değerli canlar, insanın hayatında kendi farkındalığına uyanması gerekiyor ki birileri gerçekten sizin insani, rahmani ve rahmet ve merhamet, sevgi duygularınızı sömürüyor mu? Sizi o duygularınızdan dolayı kendisine yük bindirecek bir eşek ya da semer vuracak bir eşek olarak mı görüyor, yoksa gerçekten sizin o güzel özelliklerinizden dolayı size şükran ve minnetle mi geliyor? Bunun bilincine uyanmamız gerekiyor. Evet değerli canlar, Hayattaki eşek olup olmadığımızın bilincine vardığımız bir bilinçli farkındalığa uyanmanız dileğiyle videomuzu beğenmeyi, like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir başka bilinçli farkındalık konusunda buluşana dek hoşça kalın.